Wicadia meydan geçişine bakıyor. Mayer takas aldı ve Wicadia ikinci kill de almayı başardı. 4'e 3 pozisyon hemen Wicadia. Boruya gidecek. 3 vs 3 plant geliyor şimdi B'ye doğru. Kapıyı açtı Wicadia, 1-2 mermi denemesi hemen geri dönecek. Rampadan gelecek. Tam son anda Wicadia bozmuştu. Şimdi tekrar oyun kurmaları gerekecek. Double peek geldi ve double peek ile birlikte Snow kill almayı başardı. İçeride bekleyen hala Dimo var. Mayer arkadan gördü mü acaba? Dimo görmemiş onu. Mayer kulübeden geldi. Arkasından yakalaması lazım. Dolaştı yalnız bu arada oyuncular Demir'den. Mayer timingi almış olabilir. Yürüdü geldi. Mayer bir mermi attı. İkinci oyuncunun canı az ama Woxic'in üzerine doğru gidiyor. Woxic bırakmak durumunda kaldı. Woxic bırakmak durumunda kaldı. Süre yetecek galiba. Biraz kriz çıktı ama süre yetecek galiba. Evet, problem yok.